3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar biz bir gün boyunca Tosun'un istediklerini yapacağız. Efe de arkada ders çalışıyor bu arada. <laughs> Arkadaşlar Tosun'a çok güzel şeyler aldık. Şimdi Tubi gitti Tosun'u getirmeye. Size gösteriyorum Tosun'u.
Bakın işte orada.
Heh. Nerede Tosun?
Bakın. Orada şurada oturuyor.
O Tosun değil. Tosun nerede?
Şurada. Teyze!
Bakayım. Heh, bak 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 nasıl gidiyor. Bak gördü ya onu bak.
Teyze!
Daha sesimi duymadan onun yanına gidiyor hemen. Tosun'u şimdi annemin haberi yok.
Teyze!
Alacak.
Tosun geliyor.
Bak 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 nasıl gitti gördün mü annem?
Teyze.
Heh, şimdi onu getirecek Tubi. Heh. Gelirse tabii. Heh, geliyor.
Gelir gelir.
E o zaman biz de ne diyoruz Emir?
Bye.
Başlıyoruz. Yürü yürü yürü. Aç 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 aç. Sessiz ol. Neredeler? Oradan mı geliyor? Ha, geliyorlar. Nerede? Bak asansörle çıkacaklar kesin. İki tembel. Geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyor. Gel. Dur bekle bakalım. Abla sessiz ol.
Asansörü bekliyor.
Hani nerede?
Burada asansörü bekliyor.
Ha? Annem sessiz olun. İçeri alacağız onu, bekleyin.
Gel aşkım. Gel. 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 Uy. Gel, ona verecektim de küçük çok miyavladı, ona da verdim.
Girin girin, gel gel gel.
Gel. Gel Tosun gel hadi. Şu halıyı alın bakayım şuradan. Şu halıyı alın. Alın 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 alın.
Bak bak ayaklarını temizleyecek önce.
Gel aşkım gel gel, izin veriyoruz. Anne izin veriyor musun? Sana bakıyor.
Veriyorum veriyorum gel.
Gel gel.
Gel Tosun gel.
Ayaklarını temizle. Gel aşkım gel gel. Gel Tosun gel. Ha? Gel gel gel.
Acıktın mı sen kızım? Acıktın mı sen? Ha?
Al al halıyı al. Bakalım dur bakayım ne yapacak.
Geziyor.
Oh.
Çekil Emir.
<coughs>
Arkadaşlar Tosun normalde ev kedisi.
Evet.
Ama onu sokağa bırakmışlar.
Bırakmışlar. Sokağa bırakmışlar.
Ondan dolayı alışkın, evin içine asla tuvaletini yapmıyor.
Gel Tosun.
Kendini sevdiren bir kedi. O seni kızım.
Ne oldu kardeşim?
O kızım. Mutfağa sokma gene de. Annem şey yapmasın.
Yok yok. Çekil bakalım.
Oh, oh yiyelim.
Sonra bakalım Tosun'um gel. Tut bakalım gelecek mi?
Tosun gel.
Emir çekil, Emir çekil, korkutma onu.
Tosun gel ablaya gel.
Gel, gel kızım gel.
Tosun gel ablaya gel.
Gel kızım gel. Gel.
Çekin bakalım halıları bir.
Tosun gel.
Hayır, oraya gitmek yok. Hayır, oraya gitmek yok.
Tosun anne o öbür evde herhalde alışmış, onun için o tarafa gidiyor.
Hadi git içeriye. Gel, gel
Tosun gel.
Tosun gel.
Tosun, Tosun gel.
Gel ablaya gel. Ay canım korkuyor gelmeye.
Tosun.
Tosun gel. Gel gel gel. Gel kızım gel.
Hı.
Gel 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 gel.
Gel gel. Gel korkma gel. Anne şundan bir tane açar mısın?
Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel benim kızım gel.
Ya da açma dur dur bekle.
Heh.
Ne oldu güzel kızım benim. Gel ablaya bakayım. Gel bakayım ablaya gel.
Kedi bak hemen koltuğa atlayacak.
Gel ablaya gel Tosun'um. Şimdi bir an Tosun koşmaya başlıyor. Şimdi Tosun'a bir şeyler aldık ya, onları getireyim.
Getir. Emir yapma annem, korkuyor bak.
Bakın. Korkuyor.
Hemen kapıya gidiyor korkudan.
Şu ışığı yüksel.
Ha?
Gel Tosun gel.
<laughs> Gel kızım gel. Gel Tosun gel. Gel gel gel. Gel Tosun.
Gel Tosun gel.
Uyuyor mu acaba?
Gel bakalım. Efe oradan ver bakalım. Anne yemeği buraya ver. Kapı onun kabı var artık.
Allah dolaşıyor, evi dolaşıyor.
Anam korktu kaçtı. <laughs>
Kaçıyor.
Tosun gel. Gel Tosun gel.
Tosun gel. Doldur. Anne şunu su doldurur musunuz?
Durun, o da anlam veremedi. Normalde içeri bazen soğuk.
Gel Tosun. Gel aşkım gel. Tosun gel mama.
Ay.
Gel mama gel.
Gel Tosun gel mama. Bak bu da onun. Gel Tosun mama.
Tosun gel. Gel.
Gel Tosun gel. Bunlar senin, gel Tosun.
Gel.
Gel mama.
Gel Tosun gel. Tosun.
Beyazla alıştı ya. Gel mama gel.
Gel. Gel.
Gel mama gel. Gel aşkım gel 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 gel.
Hı.
Heh, gel.
Ve bir şey değil.
Bunlar da Tosun'a aldıklarımız.
Tosun'la peki Tosun'la oyun oynayacak mıyız?
Şapkasına bakın, şapkasına.
Bilmem bakalım neler yapacak, dur.
Şu an meşgul.
Dur bir kız diyor şimdi, yemek yiyorum burada.
Emir dibine.
Emir çok yaklaşma, bırak yemeğini yesin.
Gel şu tarafa otur. Tuvaletini buraya mı yapacak?
Yok.
Yok aşkım tuvaletini yapmış. İçinde burada kalmayacak. Bugün sadece şey olsun diye. Bizim buradaki amca kedilere yemek vermemize izin vermiyor ya. Bu garip de böyle geliyor, bekliyor, bekliyor. Ben de onun için şey yapıyorum. Gizliden veriyorum. Onun için evin içine alıyorum. Ama sonra bitince gidiyor. Bizi sallamıyor yani.
Yaklaşsana. Bizi daha önceden hırçındı biraz. Evet bir ara sabahleyin falan hırçındı evet.
Bugün mü? Sinirini bozmuşlardır.
Yani top.
Kış yaptıysa, vurduysa yine. İnsan vurur mu ya kediye?
Şu adamlar ne oldu sosunu?
Bilmiyorum ki aşkım. Ya şu hayvanlara kötü davranmayın. Kurban olayım yani. Arkadaşlar korkanlara çok saygı duyuyorum. Yani dokunamayabilirsiniz. Çok sevmek zorunda da değilsiniz. Ama işkence edilmesi hiç güzel bir şey değil. Bak o aşağıda demin gittiğin minik kedi vardı ya. Ne kadar açsa Derya gördüm nasıl böyle miyavlıyor. Hani gör beni gibisinden.
Bana da ver diye.
Özel sanki otel gibi yaşıyor zaten Tosun burada.
Teyze.
Heh.
Teyze Tosun hiç sesi vermeden geldi yanına.
Tosun'un farkı ne biliyor musun? Tosun saldırgan değil. Tosun önceden de ev kedisi olduğu için şey yapmıyor. Hırçın davranmıyor.
Aynadan kendisine baktı.
Bu alışkın evlerin içine.
Hatta dün sabah kahvaltı yaptığımızda biraz hırçındı.
Hırçın. Yine onunki hırçınlık değil. Aşağıdaki mesela bak mamayı vereceğim yine zıplıyor böyle üstüme. <laughs> O öyle yapınca ben tedirgin oluyorum.
Kim?
Teyze istese de zıplayamıyor ki bu.
Tosun mu?
Evet, bu biraz zor zıplıyor tombiş olduğu için.
Niye bu kadar tombiş?
Bunun daha tombişi arkadaşlar bizim kuzenimizde var. O bayağı bir tombiş ama yani. <laughs> Canım Tosun.
Abla yemek yerken yapmasan mı?
Yok, yemek yerken yapmayacağım. Hazırlanıyorum sadece.
Yani bilmiyorum.
Ay ne yapacak acaba? Bir de bir tırmalıyor şimdi kameraların önünde. Ben de böyle yapmışım. Tırmalmasana be. <laughs>
Bu da önlü.
O da şeyi, fuları.
Tosun'a 5 öğün yeter mi?
Bilmiyorum inan.
Oğlum şu an tek korktuğum Tosun'un koltuk üstüne çıkması. Annem hepimizi kovar evden. <laughs>
Yani çıkacağını sanmıyorum. Çıkamaz bence ama.
Yok çıkar, bir şekilde çıkar, hoplar.
Tak bakalım.
Tosun gel bakayım. Gel ablaya.
Tosun çıkamaz ki.
Tosun gel ablaya gel. Gel bakayım. Dur. Gel Tosun.
Kulaklarına dikkat et.
Evet.
Yemek yiyor yemek.
Dur abla yemek yiyor.
Kulakları da şuradan gel.
Paralayacak şimdi seni, <laughs> göreceksin gününü.
Ya bırakınca sokmaya çalışıyorum işte.
Heyecanlanıyor ablam da ona bir şey giydirecek diye.
Evet. Tompiş kız.
Onu dışarı öyle mi salacaksın?
Hayır.
Alıp alırlar ki üstünden.
Alsınlar.
Niye alsınlar onu al.
Çocuğu.
En azından giyinmiş olur.
Arada belki gelip giyinmek isteyecek, ne biliyorsun? <laughs>
Belki partiye katılacak.
Emir yapma, dikkati dağılıyor aşkım.
Kostüm partisi.
Belki o zaman birisi alır onu sahiplenir.
Birisi sahiplense ben sevinirim biliyor musun?
Ben sevmem.
Ama işte sahiplenip geri bırakıyorlar. Giydireyim mi sana, ister misin? Gel. Yapma kız diyor.
İstemedi mi?
<laughs> Gel. Tosun.
Ne oldu dostum?
Bir şey olmadı, gel. Gel.
Şunu çıkarayım artık.
Yemeği de bırakamıyorum.
Abla bak vallahi. <laughs>
<laughs>
Şey yapıyor, şansını zorluyor.
Tosun da çok sevecenmiş diyecekler.
Biraz önce kedilere, hayvanlara kötü davranmayın diyen ben biraz sonra <laughs>
Heh, tamam.
Gel aşkım gel. Gel bakalım. Dur ya Tosun be, sen de hiç modadan anlamıyorsun. <laughs> Ay sana hiç eğlence çıktı der ya.
<laughs> Ne yapacak diye merak ediyorum.
Acaba bu dişi mi bu erkek mi?
Dişi kısırlaştırmışlar.
Dişi.
Ne
Evet.
Ya şunu çıkaramıyorum.
kısırlaştırmış. Keşke ona bir tane de şey alsaydınız.
Ver anneanneye çıkarsın.
Bale eteği alsaydınız.
Biz bunu giydirdik. Ona bale eteği olmaz anne. XX large yok.
Ben korkuyorum birazdan o bana bunu giydirecek sinirle.
Yemeği
Acaba önce bunu mu taksan?
Ver deneyeyim.
hayvanın yemeği biz.
Ama o da yemeğin içine girer.
Gel Tosun gel. Gelsene. Gel gel, çok güzel. Vallahi güzel.
Oh!
Aa, oynuyor.
<laughs> Sevdi.
Oynuyor musun? Al oyna.
<laughs>
Ah.
Gel Tosun gel.
Tosun gel ah.
Hadi lan yemeği yedim gidiyorum diyor.
Tosun.
Tosun gel buraya.
Tosun gel ah.
Hesabı ödemedim. <laughs> Hesabı ödemedim. Gidiyor.
Tosun.
Önüne gidiyor.
Tosun gel.
Tosun.
Kilitlendi.
Ha, bak bak bak.
Tosun al.
Havadayken.
Seyri siz yalnız.
Havadayken oynamak istiyor.
Oha!
Oo.
Anam Garfield gibi oldu.
Emir ona topu ver.
Ya yersin. Nasıl?
Nasıl?
Dur dur, şimdi onu seveceği gibi top var. Yumuşacık. Tosun bak. Tosun gel. Tosun gel.
Teyze ver.
Hoppa. Heh.
Korkuyor.
Oy canım, korktun mu? Vur bakalım bir tane patiye, bir gol yap. Bak ayağı böyle duruyor, bak patiye bak.
Pati.
Bunu istiyor galiba. Gel Tosun gel. Gel. <laughs>
Onu da yiyecek.
Teyze ver.
Tosun gel.
Teyze versene.
Gel tatlım gel, dur bakalım. Gel.
<laughs> O da kaşıtıyor kendini.
Bıcı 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 bıcı.
Teyze versene bir.
Ha aşkım.
Tosuna getirebilecek miyim şuraya? Teyze ver bir.
Tosun. Ha.
Diyor ki bunlar niye beni çıkartmıyorlar?
Artık koşuyor.
Çıkaracağız, gel seninle bir defile yapmak istiyorum.
<laughs>
Ha, bak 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 oynayacak.
Ona kalsa onu da yiyebilirdi.
Ha. Kaldır havaya Emir. Emir havaya kaldır.
Havadayken oynuyor.
Oğlum niye buradan hayvanın kafasını oldular?
Ha, bak.
Kapıyı açın diyor.
Ha, yakaladı. Isırırım ben seni diyor.
Sanki balık gibi yakın.
Emir kuyruğuna basacağım birazdan.
Ha, ha, ha.
Dikkat et.
Şimdi tak bakayım şapkayı oradayken.
Haydi beni çırmalasın. Efe getir bakayım.
Çırmıklamaz ya, tak işte. Gel kızım, ne oldu? Ne oldu kızım, ne oldu, ne oldu sana?
Islak mendil verir misin anne?
Ne oldu kızım? Ne oldu? Ha?
Öyle yapma ama ıslak mendil. Gel bak. Hadi. Gel. Gel gel. Allah aşkına gel ya.
Onu değil, şapkayı tak ya. Şapka daha zor, kolay.
Ben şarkı. Gel.
Tak.
Gel bakalım. Gel bak Tosun, gel bak. Gel. Tosun gel.
Kafasına yiyor.
Gel bir dakika kızım dur. Heh, dur Tosun. Tosun bir dakika. <laughs>
Korkma korkma, ver ver topu.
Anne alışık değil.
Gel.
Dur.
Aa yapma yapma.
Allah.
<laughs> Sinirlendi.
<laughs>
Ne yaptı?
Sinirlendirdi annem onu.
Tırmalıyor.
Tırmaladı mı seni?
Yok, tırmalamadı da.
Bana bir şey gelmedi de ama tırmalıyor.
Masanın altına gitti.
Tosun nerede?
Tosun ne yapıyorsun? Seni seviyoruz ama. Bu kadar para verdim ben bunlara.
Gel kızım.
Ama kaçıyor arkadaşlar, tekrar kapının oraya gidiyor.
Gel kızım gel. Tosun gel.
Niye böyle yapıyorsun sen? Ha? Neden böylesin? Gel.
Ay ilişko.
Al senin olsun al. Ha. Ha. Ne oldu sana? Ha kızım? Ha tombişim.
Oha. Tosun Tosun buldu.
Hayır, oraya gitmek yok.
Ara.
Tosun gel.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Kedilere bir şey yapmak zor.
Tosun gel buraya gel.
Mesela tırnaklarını kesmeye çalışırken herkes çok zorlanıyormuş.
Allah mutfağa girdi, bayağı girdi hem de.
Masaya zıplayacak o.
Masana bir de mutfaktan eşya çık oradan.
Yok.
Orada işimiz yok evladım. Yürü çık bakayım buradan. Yürü.
Gel.
Kovdular seni kızım.
Gel. Gel sana bunu takayım gel.
Tak oradayken.
Beni tırmalasın.
Ya tak.
Gel Tosun gel takalım.
Beni tırmala sen.
Tosun gel takalım.
Kulağına geçirmeden tak.
Korkuyorum ya.
<laughs>
Gel Tosun. Şimdi <laughs> üstüme atlayacak. Gel Tosun gel takalım. Tosun gel. Yumuş yumuş gel. Bak. İlk önce anlasın yumuşak bir şey olduğunu istedim. Tosun bizden bu kadar mı sıkıldın ya?
O aslında bizim
Oh hırlıyor.
Hayır, patilerine bak.
Hayır bak hırlıyor. Yapıyor.
Uydurma.
Vallahi billahi. Gideceğim mi?
İstemedi.
Bak böyle yapıyor.
Üzüldü baksanıza be. Açın kapıyı.
Gideceğim mi Tosun? Gitmek mi istiyorsun?
Tosun gidecek. Tosun gideceksen miyavla.
Tak bakayım, tak. Şu an çıkamazsın kızım, yakalanırsın.
Gel Tosun gel. Şimdi seni dışarı atarlar gel. Gel bunu giyin. İnsan gibi durursun. <laughs>
Aç kapıyı, belki kapının önünde giydirebilirsin.
Teyze dur dur açma.
Gel tamam.
Bir dakika.
Aç aç.
Bak bak bak.
Bak nasıl bekliyor, aç.
Bak gel. Çek. Tosun çekil ki açayım. Tosun çekil. <laughs>
Birisi geliyor, birisi.
Tosun çekil çekil.
Teyze birisi geliyor.
Oğlum Tosun çekilsene lan. Lan çekil açamıyorum. <laughs> Ne yapıyorsun Tosun? Tosun dur.
Oğlum fare değilsin sen.
Lan sıkışacağım burada dur.
Teyze birisi geliyor.
Ulan terlik yanıyor.
Üşümüyor.
Gel Tosun. Gitti mi?
Kapı kapı.
Teyze Tosun'u bırak.
Gel buraya.
Gir gir gir. Hadi. Tosun buraya gel. Tosun sana diyorum. Tosun gel buraya. Tosun.
Yakalandık.
Tosun. Gel.
Bir şey
Ha, dışarı mı gitmek istiyorsun? Gel ablasının güzeli gel. Gel ablasının tatlısı gel. Gel. Geldi mi?
Geleceksin mi?
Gel oyna bakalım buna gel. Heh, hadi gel oyna.
Tak tak tak.
Ha, bak oynuyor şimdi.
Tak bakayım.
Gel Tosun. Senin kıyafetini de giy. Böyle çıplak gezilmez kızım. Ayıp. Edepli ol biraz.
Siz manyak mısınız? Siz manyak mısınız? Kafayı mı yediniz? Siz manyak mısınız?
Kim geldi?
Korktuğumuz yok arkadaşlar. Saygıdan.
Kavga etmek istemiyoruz arkadaşlar.
Yok gerçekten arkadaşlar çok kötü kavga ediyor. O adam bir şey yaptığından değil, başka adam sorun.
Kapı kapı kapı.
Gel dur. Hadi gel. Komşumuz. Hadi gel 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 Tom.
Tosun gel Tosun. Ya abla sen ne yapıyorsun?
Kediyi sevmeye korkuyoruz.
Tosun'u sevmekle uğraşıyoruz.
Ya ben de seviyorum. Dombili'yi.
Tosun'u aldıklarımla oynatmaya çalışıyorum. Ya kafanı kaşı gibi yapayım.
Isırdı. Nasıl sinirlenip
Kafanı kaşı gibi.
Nasıl sinirlenip ısırdı gördün mü?
Görmedim. Aa ısırmış ıslatmış. Gel Tosun gel.
Bir daha yap bakayım.
Oo.
Ne yaptı?
Sinirlendi, gel gel.
Buna sinirlendi. Gel Tosun.
Teyze bırak bırak artık. Teyze aslana çevir. Teyze kaç. Hayvanı aslana çevirdi. Kapıyı kapatın.
Tamam yeter.
Aslan
Yeter yeter.
Yeter, sinirlendi bak.
gibi.
Ona saldırmak da öyle.
Aslan.
Elimden kaldı.
Aslan.
Ha, al Tosun.
Aslan gibi yetiyor.
Gel ha. Ha Tosun döv onu. Al onu. Döv onu. Tosun Tosun Tosun.
Bence şu an oyun oynuyor.
Tabii canım. Oyun oynuyor.
Sanki
Teyze birazdan oyun olarak seni yiyecek, merak etme.
yok ya.
Ha, ha, Allah. Tosun gel.
Hadi hadi hadi.
Anam yakala. Efe öyle sıkı kapıyor ki gel bak tut istersen.
Yok yok.
Bak şimdi yine sevecekler ya bak.
Değil mi?
Ama bak oturdu oturdu oturdu. Teyze yünü kop.
Bak yine yapacak, sinirlenecek.
Aa şuradaki şeye bakıyor.
Gel gitti. Tosun bak. Bak nerede. Tosun. Gel Tosun gel. Gel. Al.
Allah teyze teyze gel.
Al.
Yakaladı onu. Allah yakaladı.
Al.
Onu da alamazsınız.
Çek bakayım onu.
Dur bakayım izin verecek mi bana?
Bir git gitsin.
Tutuyor.
Sahiplendi.
Ne yapıyor?
Ana. Tosun gel. Bunu sevdi. Gerçekten sevdi.
Ver bakayım ver.
Ama buna çok kızdı.
Aa lazer lazer.
Ana korktu.
Allah. Aa, Tosun. Ha iyi orada. <laughs> Kendini atar gibi yaptık, ödüm patladı.
İntihar etti bir an.
Ama kimi yap?
Anne korktu ondan. Halbuki oynarlar onunla genelde. Bak önüne ya koşacak yine. Sevmedi onu. Anam kaçıyor mu?
Versene.
Tosun genelde onu kovalaman lazım.
Ya teyze.
Hadi gelin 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 içeri.
Allah koş. Dur bakayım, çekeyim. Çek.
Derya kovalama.
Tuba.
Ne yapıyor bir dakika?
Tosun. Neydi? Ben de geleceğim.
Koşuyor. <laughs>
Ay.
Yürüyün hadi.
Demek ki ayaklarımızı yıkayalım, temizleyelim. Arkadaşlar bunu artık ben takarım.
<laughs>
Böyle.
Ay az kalsın sakatlanıyordu. Geriye doğru uçuyor.
Allah korusun.
Yok demek ki bunu sevdim. Bununla oynar. Bunu fuları da ben takarım artık. Bileğime falan takarım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugün de böyle. <laughs> Tosun'la bir günümüz. <laughs>
Tuba çoraplarını çıkar.
Tamam anne, arkadaşlar biz ayaklarımızı, ellerimizi yıkayalım, çoraplarımızı burada çıkaralım.
Arkadaşlar.
Al çıkardım, vallahi çıkardım, tamam.
Ya teyze.
Kendinize çok iyi bakın ama kedilerle oynarken dikkat edin. Bir anda çırmıklayabilirler. Ben şahsen kedilerden hiç korkmam. Yalan, Tosun'u görene kadar hepsinden korkuyordum. <laughs>
Evet arkadaşlar, bütün
Ben gerçekten normalde hani hayvanlardan korkmam ama kediler böyle bir anda <laughs> falan yapınca hiç yaklaşmazdım. Ama Tosun'a çok rahat yaklaşıyoruz.
Ama korkmak ayrı bir şey, sevmek ayrı bir şey. Biz bak seviyoruz aslında.
Biz
Biz
Bu Tosun daha gelmeyebilir
seviyoruz.
korkuyoruz ama seviyoruz.
ha buraya.
Ben korksam da gidip yemeklerini veriyorum mesela yani.
Evet. Gerçekten onlara gidiyor, yemek alıyor.
Lütfen. Ama yaparlarsa kaçarım, o ayrı bir şey.
<laughs> Yemeği de
Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kedisi olan herkes yazsın bakalım. Birçok kişinin kedisi var evinde.
Bir de herkes kedisinin adını söylesin bakalım.
Veya şöyle söyleyeyim. Evet, kedilerinizin adını yazın. Bir de yani gerçekten mesela onlara bir şey üstlerine takabiliyor musunuz? Tırnaklarını kolay kesebiliyor musunuz? Ki ben çok zor kesildiğini duymuştum. Yazın bakalım kedi bakımı ile ilgili ne tavsiyeleriniz var? Bu tüyleri için ne yapılabilir? Hani tüylerinden kurtarsak birazcık böyle evi içeri alabilir miyiz Tosun'u?
Yok, almayalım.
<laughs> sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar.
Bizden bu kadar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Tosun gel buraya.
Oğlum ne yapıyorsun öyle?
Ne yapayım?
Ana el havlusuyla ayağını kuruladı anne.
Anne onu makineye atalım.
Makine yaparız.
Ah evladım, ah evladım, ah.